Merhabalar, şu an e, Kazan'da gelebileceğiniz ve de görüp görebileceğiniz en büyük araç galerisine geldim. Buranın en büyük özelliği bütün firmaların, bütün acentaların araçlarının bir arada olması. Yani içeriye girdiğiniz zaman A firması, B firması, C firması fark etmeksizin istediğiniz marka ikinci el araçlara ulaşabiliyorsunuz. Ee, burası gelebileceğimiz en güzel ve en mantıklı yer. Sizlere çok fazla söz uzatmadan ikinci el araba fiyatlarını göstermeye başlıyorum. Fiyatları verirken sonra değinmek istiyorum. Bugün bir Mart iki bin yirmi iki. Ee, hem ruble kuru olsun hem T L kuru olsun dengesiz olduğu için sizlere iyimser rakamlar vermekten ziyade gerçekçi rakamlarla kıyaslayacağım. Tabii sizlere rublesini göstereceğim için siz bu videoyu izlediğiniz tarih bunları kura bakarak dönüştürebilirsiniz Google üzerinden. Olmazsa olmazım ilk aracım bir B M W M Sport'ta başlayacağım. Arkadaşlar bu araç üç otuz i ve bunların M'leri bizdeki gibi yapıştırma değil. Gerçek, e, M oluyor buradaki arabaları bir M görüyorsanız. Aracımız iki bin on dokuz, sadece kırk bin kilometrede iki yüz altmış beygire sahip iki litre bir motoru var. Fiyatı da, e, çok belli olmuyor ama iki nokta dokuz milyon ruble diyebilirim. Hani bunu çarptığınız zaman dört yüz elli bin, dört yüz altmış bin lira gibi bir fiyatı var. Türkiye'de yenilerini göremediğimiz ama o meşhur Lada'lardan birisi, üstelik urban paket yani dolu paketi, zaten jantlarıyla aracımız ben buradayım diyor. İçi pek şık olmasa da, e, bu Lada'lar gerçekten burada çok sık tercih ediliyor ve gördüğünüz minik küçük arabalar dört çarpı dört kup şeklinde arka koltuğuna da oturabiliyorsunuz. İç dizaynları çok hoş olmamakla beraber iş yapar bir durumda. Fiyatını buraya atmışlar, neden bilmiyorum. Ee, yüz üç bin ruble, pardon bir milyon ruble olduğu söyleniyor. Yani şu anda bu aracı almak istediğinizde yüz elli bin lira veriyorsunuz ve sıfır bir Lada'nız oluyor dört çarpı dört şeklinde. Karşıda Lada'nın en çok tercih edilen modellerinden birisi var. Bu araç da yine sıfır ayarında. Lada Vesta Station Wagon Cross iki bin yirmi bir model bir araba ve fiyatı gerçekten çok güzel. bir nokta iki milyon ruble. Yani biz bu aracı istediğimizde yüz altmış yüz yetmiş bin liraya satın alabiliyoruz. Araç sadece üç bin kilometrede yüz altı beygir güce sahip bir araba ve Station Wagon olduğu için bunlar daha pahalı. Yani uzunluğunu görüyorsunuz, arka bagaj hacmi inanılmaz derecede geniş oluyor. Arka koltuklar da keza o şekilde. Hani gerçekten çok güzel kullanabileceğiniz bir araba. Cross olduğu için de yerden yüksekliği ve yan taraflarında cross'a özel plastik detaylandırmaları var. Türkiye'de de bu cross anlayışı giderek yaygınlaşıyor. Hani iç dizaynı da ben şahsen beğeniyorum bu arabanın. Hani yüz elli bin liraya pek <laughs> belli olmadı. Hemen yaklaştırsam kurtarmıyor. Aracımızın camları filmli olduğu için içini göremiyoruz arkadaşlar. Yanlarında bir numara cam filmi var. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu aracın içi, e, bir Clio hatchback araçla eşdeğer. Hatta Clio'dan belki bir tık daha iyi diyebilirim. Hani keşke bizim ülkemizde de böyle alt segment araç üretebilme imkanımız olsa da biz de yüz yüz elli bin liralara satın alabilsek.
Burada çok güzel bir Hyundai Elantra gördüm. Bildiğiniz gibi bu araçların segmenti yüksek. Ee, yüz elli beygir, yetmiş üç bin kilometrede ve iki bin on dokuz model, yani sıfır ayarında bir araç ve fiyatı da sadece bir nokta altı milyon ruble. Yani bu aracı almak istediğinizde iki yüz yirmi bin lira civarında bir ücret ödemeniz yeterli. Şöyle bir Skoda araç göstermek istiyorum sizlere. Bu Skoda Rapid iki bin on sekiz model doksan beygir otuz bin kilometrede yeni diyeceğimiz bir araç ve fiyatı dokuz yüz bin ruble. Yani bu Skoda'ya sahip olmak istediğinizde şu anki Türk lirası karşılığında yüz otuz yüz kırk bin lira gibi gerçekten güzel rakamlar veriyorsunuz. Ee, bu aracımız bildiğim kadarıyla C segment. İçerisi gerçekten oldukça şık. Ee, çok belli oluyor mu bilmiyorum ama artık videoyu çektikten sonra ben de bakacağım sizlerle beraber. Bazen kapılar açık oluyor. Evet, kapısı açık. İçini şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok şık. Binebileceğiniz, günlük kullanabileceğiniz bir araç. Aracımızı arkadan da göstermek istiyorum. O çeki demiri bile bulunmakta. Ee, bu çok güzel bir şey. Yani burada ikinci el bir araç almak istediğinizde vermeniz gereken meblağlar gerçekten çok uygun. Burada mesela Türkiye'de olmayan bir araç. Polo Sedan. Bizde hemen hemen Jetta'nın karşı ama Jetta'dan bir tık aşağı seviyede. Ee, bir altı motoru var. yüz on beygir, yüz otuz binde. Bu aracımız da dokuz yüz bin ruble. Yani yanında gördüğümüz Skoda ile aynı fiyata satılıyor. Ee, Volkswagen grubunu sevenler için yine tercih edebilecek bir araba. Ee, Volkswagen Polo'yu şahsen ben çok seviyorum. Buradaki sedan araçlarını da konforlu buluyorum. Bu Polo maalesef kilitli olduğu için içini çok gösteremeyeceğim. Ama normal hatchback Polo ile içi dizaynı tamamen aynı. Sadece arkasını sedan, yani uzun yapmışlar. Yan tarafta bulunan Skoda ile zaten hemen hemen aynı parçalara sahip Alman grubu otomotivi olduğu için. Şurada uygun fiyatlı bir Opel gördüm, ona gitmek istiyorum. Yani buraya yeni taşınıyor olabilirsiniz, yüksek lisans için gelmiş olabilirsiniz, öğrenci olabilirsiniz. Burada iş bulup hayatınıza devam ediyor olabilirsiniz. Araç bir ihtiyaç. Burada araç almak için çok iyi durumlarda olmanıza gerek yok zaten. Bakın iki bin on iki model bir Astra yüz kırk beygir sadece beş yüz bin ruble ve iki bin on iki model. Yani, e, güç deseniz var. Temiz binilmiş deseniz araç temiz. Zaten kilometreler de çok uygun. Burada üç yüz bin, beş yüz binde araba yok. Yani iki yüz bini geçen araba bile çok nadir. Yani ben bunu gözüm kapalı tercih edebileceğim bir araba. Opel Astra. Yani Türkiye'de bu aracı almak istesek emin olun ki çok devasa rakamlar vereceğiz. Bu aracım da içi kilitli olduğu için dışarıdan göstereceğim. Sizlere bir araç göstermek istiyorum. Hani bizim Türkiye'de doksan seksen model Tofaşlar çok yaygın bildiğiniz gibi. Hani burada Tofaş benzeri araç yok ancak bu benzeri araçlar var. Lada'nın, Gaz'ın, Vaz'ın, yani Rus firmalarının ürettiği. Bu araba Zaz'a ait bir araba. iki bin dört model elli sekiz beygir güçte ve sadece seksen bin kilometre yol yapmış. Fiyatını siz de görüyorsunuz, kırk yedi bin ruble. Yani bu aracı almak istediğinizde altı bin lira, yedi bin lira gibi çok uygun bir fiyat veriyorsunuz. Yani kısacası burada araç sahibi olmak isteyen herkesin sahip olacağı bir araba.
Tabii ki de bu arabanın kapısını kilitlemediler. Biri bunun içine girip ne yapsın? Yani bizim Şahin'i çok e, aratmayan, hemen hemen aynı özelliklere sahip. Ama artı olarak da şunu söylemem lazım. Araç en azından iki bin dört model. Airbag'i var mı diye bakmak istedim ama hiçbir yerde airbag yazısı ya da sembolü göremiyorum. Büyük ihtimalle bu araç da airbag'siz arkadaşlar. Yani Şahin'e bir tutabilirsiniz. Sadece yeni yıllarda üretilmiş. Prestij isteyenlerin vazgeçilmez arabası Mercedes'le beraberiz. Ee, bu gördüğünüz araba büyük ihtimalle A, bakayım hemen. Evet, Mercedes-Benz A yüz seksen, yüz yirmi iki beygir güce ve iki bin on üç model. Üstelik sadece bir milyon ruble. Yani bir milyon ruble demek şu anda bu araba yüz elli bin liraya alınabiliyor demek arkadaşlar. Türkiye'de ben bunların şu anki piyasada dört yüz bin lira civarında olduğunu tahmin ediyorum. Ee, yani gerçekten çok kötü bir durum. Kapıları da açık bu arada. İç dizaynına da bakabiliriz. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani arkadaşlar sonuçta Mercedes ve yeni göğse sahip, yeni tip panele sahip. Bu çok iyi bir durum. Burada S U V araçlar, yani yüksek araçlar çok sık tercih ediliyor. Çünkü karda kışta gitmesi kolay olması için. Burada çok tercih edilen otomobillerden biri olan Volkswagen Tiguan var. sekiz yüz yetmiş beş bin ruble iki bin on model yüz yetmiş beygir bir Tiguan alabiliyorsunuz. Bir de şunu söylemem gerek. Buradaki araçların kaza durumları genellikle az oluyor arkadaşlar. Yani pert araç burada çok az var. Şöyle göstereyim. iki nokta sıfır motora sahip. Çok güzel bir Tiguan. Kapısı da açık. İç panelini de göstermiş olayım bu sayede. Yani rahatlıkla binilebilecek, uygun fiyata alınabilecek araçlardan bir tanesi. Burada uygun fiyatlı araçlar serisi var. Bunları hızlıca göstermek istiyorum. Bir Opel Astra'mız var. dört yüz bin ruble iki bin on bir ve yüz seksen bin kilometrede. Yani altmış bin liraya bir Opel Astra satın alabiliyorsunuz. Hemen yanında bir adet Ford Focus'umuz var ki Türkiye'de gene çok kullanılan bir araba. iki bin on model bir altı motor yüz beygir yüz doksan dört binde ve yine dört yüz kırk bin ruble. Yan tarafta Opel Astra'dan bir tane daha var ama bu iki bin on bir ve yüz otuz yedi bin kilometrede. Kilometresi oldukça düşük. Otomatik aynı zamanda, şurada bakın avtomat yazıyor. Yani otomatik bir vitese sahip. yüz otuz yedi bin kilometrede ve altı yüz bin ruble. Yani bu aracı almak istediğinizde doksan bin lira veriyorsunuz sadece. Türkiye'deki şu an doksan bin liraya alabileceğiniz araç bulunmamakta gibi bir şey. Yine bir Focus'umuz daha var. Yine aynı özellikler. dört yüz kırk beş bin ruble. Yine bir Opel Astra hatchback var bu sefer. Ee, burada hatchback'in fiyatı beş yüz on beş bin ruble. Özelliklerini sizler de görebiliyorsunuz. iki bin on bir bir altı yüz beş beygir yüz yirmi sekiz binde ve beş yüz bin ruble. Yani yetmiş beş bin Türk lirası. Hani bu araçların bu denli ucuz olmasının sebebi burada bizdeki gibi Ö T V'nin olmaması. Focus'un güzelliğine bakar mısınız? Bence çok güzel bir araba. iki bin on bir model, sadece beş yüz bin ruble. Yani gerçekten çok güzel fiyatlar. yetmiş beş bin liraya o güzellikte bir araç satın alabiliyorsunuz. Burada bir Renault Captur var. Türkiye'de çok meşhur bildiğiniz gibi Captur'lar. Ee, yüz on dört beygir, bir nokta üç milyon ruble ve sadece elli beş bin kilometrede, yani sıfır diyebileceğiniz bir araç. Buna vereceğiniz meblağ yaklaşık iki yüz bin lira. Türkiye'de biz şu an iki yüz bin liraya bir Fiat Egea bile satın alamıyoruz. Captur'un S U V segmentinde olduğunu varsayarsanız ve iç dizaynının diğer araçlardan daha iyi olduğunu varsayarsanız oldukça uygun bir fiyatı var. Captur'u bile kitlemişler arkadaşlar pahalı olduğu için. İç dizaynı gerçekten hoş, ben beğeniyorum. Alır mısınız derseniz almam. Yani ben bir nokta üç milyonu şu Captur'a vereceğime giderim Mercedes'imi alırım bir milyon rubleye sedan fıstık gibi binerim. Öf, burada bir Moskvich var yanlış hatırlamıyorsam. Moskvich olması lazım bunlar. Ee, bir Gaz yirmi bir yedi yüz bin ruble. Bu araç çok pahalı çünkü bu araç bir klasik arkadaşlar. Yani şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Büyüklüğüne. Yanında dağ gibi bir araba var ama ondan daha büyük duruyor. Bizim eski Türk filmlerindeki Mercedesleri andırıyor benim için biraz. Şu direksiyonun güzelliği bile çok şeyi anlam ifade ediyor zaten. Ya çok güzel bir araba gerçekten. Çok zengin olursam bir gün <laughs> garajımda olmasını isteyeceğim bir araba. Hani gördüğünüz gibi bir araç satın almak istediğiniz zaman inanılmaz komik meblağlara, Türkiye'den geliyor olmanıza rağmen inanılmaz uygun meblağlara burada araç satın alabilirsiniz. Ee, ben video çok uzamaması için burada keseceğim arkadaşlar. Ee, devamını ikinci part olarak mutlaka paylaşırım. Ben buranın beş altı katında bir komple mutlaka çekeceğim yani. Çünkü gerçekten güzel araçlar var.